Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne hoş geldiniz. Bugün bir kedi manyağı olduğumu bir kez daha kanıtlamak için böyle bir kedi kalemlik yaptım. Çünkü bildiğiniz gibi bir süredir okula dönüş serisine devam ediyorum. İşte washi tape'le okula dönüş fikirleri çektim. Ondan sonra sizin istekleriniz doğrultusunda masa dekorasyonu yaptık. Çalışma masamızı düzenledik. Defterleri de süsledik. Bugün kalemlik yapacağız. Ve sanırım bundan sonra bir video daha çekeceğim okula dönüşle ilgili. O da gelen istekler doğrultusunda çanta süsleme olacak gibi görünüyor. Ama bu videoya gene lütfen yorumlarınızı bırakın. Okula dönüşle ilgili ne istediğinizi böylece son okula dönüş videosuna da beraber karar verip yapalım. Ben bu arada lafı da çok uzatmak istemiyorum. İki farklı kalemlik yaptım bugün. Şimdi hemen yapılışlarına geçiyorum. Açıklama kutusunda bulabileceğiniz kedi şablonunu keçemin üstüne koyup etrafından çiziyorum ve biraz yapıştırmak için pay bırakarak çiziyorum yalnız. İki parçaya ihtiyacım var. Bu yüzden çıkardığım parçayı gene keçenin üstüne koyup bir parça daha kesiyorum. Şimdi satın aldığım fermuarı bu kestiğim şablonun ağız kısmına yerleştirip boyutuna göre kesiyorum. Ve fermuarı yapıştıracağım ağız bölgesini yine çizip işaretliyorum. İşaretlediğim yerden bir makasla kesiyorum. Şimdi fermuara sıcak silikon sürüyorum ve açtığım yerden kedimi yapıştırmaya başlıyorum. Yani ağzını yapıştırıyorum şimdi. Kenarını tutturduktan sonra bütün fermuara yapıştırıcıyı sürüp yapıştırmaya devam ediyorum. Fermuarın kenarında fazlalık kaldığını düşünüyorsanız gene bir makasla o kısımları düzeltebilirsiniz.
Şimdi fermuarı açıyorum. Burası önemli ve bu parçayı ters çeviriyorum. Ters çevirip yapıştıracağım ki daha sonra için dışına çevirebileyim. Sıcak silikon sürüyorum kenarlarına ve gördüğünüz şekilde kenarlarından düzgün bir şekilde oturtarak yapıştırıyorum. Kenarların tamamen tuttuğundan ve kuruduğundan emin olduktan sonra bu fermuar kısmından içini dışına çıkarıyorum kalemliğimin. Böylece yapıştırdığımız yerler iç kısmında kalacak. Ve son olarak artık ben kedime böyle bir ağız burun çizmek istedim. Kulaklarının içini, bıyıklarını, ağzını çıkmayan bir marker kalemle ben Posca kullandım, boyuyorum. İkinci kalemliğim bir geri dönüşüm projesi. Bu kilitli poşetlerden aldım. Yani almadım. Bunlar zaten kilitli paketler birçok şeyde aslında size veriliyor. Ve bunun fazla kısmını kesiyorum ben bu kilitli poşetin. Benimkinde çorap vardı önceden. Ve dekoratif bir kağıt bantla poşetin her tarafını kaplayacağım. Yani bu daha önce washi tape olarak size zaten okula dönüş projeleri çekmiştim. Onun kalın bir versiyonuyla yapıyorum bu sefer. Siz beğendiğiniz desende bir kağıt bantla bu işlemi yapabilirsiniz zaten. Düzgün bir şekilde kaydırmadan ve kabarcık kalmadığına emin olacak şekilde paketimi kaplamaya başlıyorum bantla. Ben desende devamlılık sağlamak için gördüğünüz gibi tam desenleri oturtarak yapıştırmaya devam ettim bantı. Şimdi kalemliğin boyutuna göre paketin fazla kısmını kesiyorum. Ve son olarak boşta kalan kısımları da karşılıklı olarak gene bantlıyorum ve böylece alt kısmını da tutturmuş oluyorum kalemliğin.
Ve fazla kısımlarını da makasla kesiyorum. Kalemliğim böylece hazır. Bu arada bu kalemliği makyaj çantası olarak da kullanabilirsiniz ve çok kolay bir şekilde evinizdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Kendin yap projeleri seviyorsanız, yeni fikirler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bu arada videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı da lütfen unutmayın. Başka videoda tekrar görüşürüz.